Çalışan Annenin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şehriye pilavı yapacağız. Evet, sadece şehriye ile pilav yapıyoruz ve şahane bir lezzet oluşuyor. Tenceremin altını yaktım, biraz sıvı yağ ekledim. Tabii her zamanki gibi tereyağımızı da koyacağız suyuyla birlikte. Öncelikle şehriyelerimizi kavuruyoruz. O kahverengileşme süresince kavurmaya devam ediyoruz. Kaşıkla çeviriyoruz. Kavurduk bu kıvama gelene kadar, bu renk tonuna. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Bir buçuk bardak şehriye var burada. üç bardak su ekleyeceğim. Şimdi tuzunu ekliyorum. Tereyağımızı atıyoruz. Birlikte suyla birlikte kaynayacak. Tadını daha güzel verecek. Şimdi, şimdi kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştıracağım. Çok fazla açmaya gerek yok. Evet, şehriyemizi şimdi kapatacağım. Altında hiç su kalmadı. Cızır cızır sesler geliyor zaten. Şunu da belirtmek istiyorum. Onu o an çekemedim ama dibinde suyu çok az kaldığında altını kısıyoruz. Sonra bu şekilde pişene kadar da bekliyoruz. Şimdi kapatıyorum altını. Sunumda on dakika demlenecek. Sunumda görüşmek üzere. Şehriye pilavı bir harika. Tane tane. Acayip lezzetli, çok güzel bir pilav oldu. Gördüğünüz gibi hiç lapalık yok. Tamamen tane tane. Zaten lezzeti yeter. Pirinç pilavından da daha e, kalori bakımından masum. Tavsiye ederim daha önce yapmadıysanız. Ben bir de bunu tavukla, kavurma tavukla yapıyorum. Onun da tarifini paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarla görüşmek üzere.